Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Case oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya basıyorum. Case yüklemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım. Açtım. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok korkunç ya. Bakar mısınız? Şu an saat on iki, on, on iki dokuz geçiyor saat, yani bize gidiyoruz. Şimdi yeni oyuna basıyoruz arkadaşlar. Lütfen şans dileyin bize. Bakın diyor ki uyarı, e, bu oyun korkaklar veya hamile kadınlar için de, uygun değildir. Kulaklık takmayı unutma. Rabi'cim babanın kulaklığını getirsene.
Tamam.
Arkadaşlar çok
Bir de gelsin.
gidelim, gelsin hadi. Korkuyoruz arkadaşlar biz de. Korkaklar için değildir.
Ama
Ha,
<sighs> Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it?
O da neydi?
Strange. No one else should be here.
Bu adam
I'll go check.
ben de biliyorum. Gidip bir bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen bir geldim bakayım.
Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Bir de yapma.
How much does it cost?
Şimdi bunlar işte
Neyse kalsın.
Okay, got it.
o kadar. Şimdi anlaşıldı.
What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
Kapat ve sesini olmasın.
Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is it? I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
Ama sesini aç.
Arkadaşlar sesini açmıyorum çünkü e, biliyorsunuz ben birazcık korktuğum için bu oyundan. Bak diyor ki korkaklar için fazla ses lazım değil.
Görünmüyor ki. Görüyor musun sen?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar birinci bölümü ben oynayacağım. Biraz kay. Biraz kay ben de atayım. Biraz kay ben.
Ay işareti versene canım. Dur arkadaşlar. Biliyorsunuz Case ilk önce rüya görüyoruz şu an. Ee, şu an görmeyeceğim.
Biraz kay.
Ama korkmayız ya. Ay işareti.
Ay şarj bitiyor. Ben sana dedim kapat.
Ben kapatmışım şu anda bir. Evet.
Arkadaşlar ya ben korkuyorum.
Unuttum.
Biraz kay.
Ya ka kayamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizin için just oynuyoruz. Ama kapatmayın dur. Ben de
<laughs> Arkadaşlar burası değil. Hangi tarafa çıkalım? Kapıdan mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum ki.
İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Sanırım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar geliyor. Korkma, ben senin yanındayım.
<laughs>
Arkadaşlar sesini tam açacağız geldiğinde.
Hayır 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 hayır. Tabii hayır. Tabii kapat. Arkadaşlar sesini kapatıyoruz biz. Ve bakmayacağım Cansu geldiği zaman arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar siz oynamayın bu.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar sesini tamamen kıstık.
Anne nerede? Arkadaşlar. Anne ne yaptı?
Her yer kilitli ya. Buralar zaten kilitli olabilir.
Görünmüyor ki. Bak benim yanıma diyebilirsin. Arkadaşlar.
Ne var? Arkadaşlar hiçbir yer görünmüyor. Şimdi burada bir köy celsemiz var.
Nerede?
Şurada.
Görmedim ben.
Sen göremezsin zaten. Seni görmenizi istemiyorum.
Arkadaşlar kalbim dondu şimdiden aldı. Nasıl olsun? Nasıl arkadaşlar geldik sana.
Bak gelmedik daha.
Arkadaşlar kalbim duracak neredeyse. Koşma şeyine bak.
Arkadaşlar ne tarafta ya?
Bulamadık.
Bir tarafta vardı ya. Heh, arkadaşlar burası. Evet arkadaşlar. Hayır açma.
Biraz açayım. Biraz açsak ne olacak?
Hayır abi açma diyorum sana. Tamam bir şey olmaz. Gözlerini kapat. Bakmayın.
Ben bakacağım.
Arkadaşlar siz bak.
Sen neden bakıyorsun?
Ben bu sefer hiç korkmadım.
Ben zaten bakmadım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar çok kötüydü. Ama arkadaşlar gerçekten ben bakmadığım için hiçbir şey olmadı içime.
Ben, ben baktım ama gene de korkmadım arkadaşlar.
Ya bırakır mısın abi? Bunun sesini açma. Üf.
Ne korkunç bir rüya. Aynen ya, çok korkunç bir rüya. Ah! Ben de demek istiyorum.
Son
Aa, telefon çağırıyor.
Merhaba.
Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't remember me. A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Sen de açma. Arkadaşlar açmıyoruz.
Arkadaşlar çıkmak istiyor.
Bence hiç çıkma çünkü Rabi bence kapatalım burada. Çünkü biraz sonra seni kovalamaya gelecek. Ona göre he. Burada bitirelim mi? Diğer Among Us'ta sen birinci ol, tamam.
Ya bunu silelim abla ya.
Tamam arkadaşlar, işte videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayınız. Biz burada oyunumuzu bırakalım. İnşallah birinci bölümünü başka zaman oynayacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Durun birazcık açalım üstüne. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.